Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı balon yapacağız. Hemen ihtiyaçlarımızı sayıyoruz. Bir tane huni, bir tane havlu, bir tane su ve içine sıvı sabun. İsterseniz katı da koyabilirsiniz ama sıvı daha güzel arkadaşlar. 4 tane balonumuz, yani 5 sayılır, bir tane daha balonumuz varsa, bir tane biraz un ve bir tane çay kaşığımız, çünkü doldurmak için. Evet arkadaşlar, ben doldurayım hemen. Şöyle. Ben arkadaşlar 2-3 kaşık koyuyorum. Fazla koymuyorum. 3 kaşık olsun. Evet arkadaşlar, koydum. 3 kaşık. Evet arkadaşlar, ben hepsini doldurdum. Arkadaşlar makası demeyi unuttum, özür dilerim. Makasla da uçlarını şöyle yavaşça keseceğiz şöyle. Evet arkadaşlar, mesela bakın bunun ucunu kestim arkadaşlar. İsterseniz ben biraz daha keseyim. Çok fazla oldu biraz. Evet arkadaşlar, kestim. Şimdi bunları yani ben direktman hepsini keseyim. Geleyim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçlarını kestim. Şimdi sıvı sabunu suyumuzda yapacağım arkadaşlar. Bir tanesi mavi ilk başta yapayım arkadaşlar. Böyle ilk bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunun üstüne biraz geçmesi gerekiyor tamamıyla olması için. Biraz sabunu koyduktan sonra ben karıştırdım, daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, biraz daha beklettikten sonra birazdan arkadaşlar olacak. Bu oldu arkadaşlar. Hepsini bir yerde kaldırayım arkadaşlar. Bunu yani çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Hemen sıkıldığınızda yapabilirsiniz. Hem zor bir şey değil arkadaşlar. Evde balonunuz, ununuz varsa bir de sıvı sabununuz ya da yapabilirsiniz evde. Hem kolay hem stres atıyor arkadaşlar. Çok rahat oluyor. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Morla yeşil. Şöyle. Birazdan bu da olur. Evet oldu. Ve arkadaşlar yaptığınız zaman kayganlığını hissediyorsunuz balonda sonra. Ben hissediyorum arkadaşlar. Mesela bakın şu an çok kaygan, elimden düşüyor. Şimdi bunu da koyalım. Şunu kenara çekelim arkadaşlar. Şimdi kurulama aşamasındayız. İlk başta şunu şöyle kurulayalım. Şöyle sıkmadan arkadaşlar, sıkmadan nazikçe yapıyoruz. Bunu yaptım. Dur biraz daha kurulayalım arkadaşlar. Şöyle oldu. Çok ıslak olmasın arkadaşlar. Evet, hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi bunları da ben kurulayım. Evet, kuruladım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, bunları kuruladım. Çekme daha.
Daha çekmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Basıyorum. Şöyle. Bunlar oldu arkadaşlar. Şu üçü yapıştı. Bunların ikisi yapıştı arkadaşlar. Bunları bir de tek göstereyim. Tek arkadaşlar da böyle oluyor. Çok güzel oluyor bence. Böyle. Yani sıkıldığınızda stresinizi atıyor. Hem şey mesela sinirlendiğiniz stresinizi atıyor böyle. Şurada güzel. İçine biraz az un koyun arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.